Tarifimiz için öncesinde yoğurma kabımıza yarım kilo kıymamızı alıyoruz. Ardından üzerine 2 yemek kaşığı dolusu köfte baharatı alıyoruz. Ve kullandığımız köfte baharatının tarifi üzerine yarım su bardağı su ilave ediyoruz. Ardından 5-6 dakika köftemizi hamur gibi olana kadar güzelce yoğuruyoruz. Evet, köftemizi yeterince yoğurduktan sonra bu şekilde buzdolabında yaklaşık bir saat kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Köftemiz dinlenirken biz hemen yemeğimizin sebzelerine geçiyoruz. Bir adet yeşil biber ve bir adet kapya biberimiz var. Biberlerimizin öncelikle çekirdeklerini temizliyoruz. Ardından temizlediğimiz biberlerimizi yarım daire şeklinde hafif kalınca doğruyoruz. Evet, biberlerimizi bu şekilde doğramış olmamız bizim için yeterli. Biberlerden sonra bir adet kabak kullanıyoruz. Kabağımızın kabuğunu soymadan şöyle ortadan ikiye ayırıyoruz. İçinin yumuşak çekirdekli kısmını bir kaşık yardımıyla alıyoruz. Ve kabaklarımızı da biberlerle aynı kalınlıkta doğruyoruz. Evet, kabaklarımızı da bu şekilde doğradık. Ve son olarak mantarlarımız var. Yaklaşık 200 gram kadar mantarı bu şekilde dörde bölüyorum. Daha sonra bir adet soğanımız var. Bir büyük boy soğanı piyazlık doğruyoruz.
Evet, soğanları da diğer sebzeler gibi bu şekilde biraz kalın kalın doğruyoruz. Evet, köftemiz buzdolabında yeterince dinlendi. Köftemize şekil vereceğiz. Şekil verirken yanımıza şöyle biraz su bulunduruyoruz. Elimizi biraz ıslatıyoruz ki şekil vermesi kolay olsun. Daha sonra köftemizden cevizden biraz daha küçük bu şekilde parçalar koparıyoruz ve elimizle yuvarlıyoruz. Hepsi bu kadar. Evet, köftelerimizin hepsine şekil verdik. Şimdi ocağa gidiyoruz. Öncesinde ocağımıza genişçe bir tava alıyoruz. Ocağımızın altını yakıp tavamız yeterince ısındıktan sonra içerisine 2 kaşık kadar sıvı yağ alıyoruz. Ve daha sonra yuvarladığımız köftelerimizi tavamıza bırakıyoruz. Evet, köftelerimizin hepsini aldıktan sonra şöyle sadece ara ara tavamızı sallayarak köftelerin yer değiştirmesini, altının üstüne çevrilmesini sağlıyoruz. Evet, köftelerimiz güzelce kızardı. Bu aşamada sürekli karıştıra karıştıra kızartıyoruz ki köftelerimizin her tarafı eşit şekilde kızarmış olsun. Köfteleri bu şekilde muntazam bir şekilde kızartmak için az önce de söylediğim gibi ilk aşamada sadece tavayı sallıyoruz. Köftelerimiz renk değiştirmeye başlayınca spatula veya bu şekilde bir kaşık kullanabilirsiniz çevirmek için. Evet, köftelerimiz yeterince kızardı. Şimdi hemen tavamızdan bir tabağa aktarıyoruz. Daha sonra tavamıza hemen doğradığımız soğanlarımızı alıyoruz.
Soğanlarımızı şöyle bir karıştırdıktan sonra kabaklarımızı ilave ediyoruz. Çeviriyoruz. Kabakları da biraz çeviriyoruz. Daha sonra çok beklemeden biberlerimizi alıyoruz. Çevirmeye devam ediyoruz. Bu arada ocağımızın altı hep yüksek ateşte. Sürekli çevire çevire sebzelerimizi soteliyoruz. Biberlerimizi de birkaç tur çevirdikten sonra mantarlarımızı alıyoruz. Ve yine karıştırmaya devam ediyoruz. Sürekli karıştıra karıştıra sebzelerimizi biraz kızartıyoruz. Evet, sebzelerimiz artık kızarmaya başladı. Kızartırken şu şekilde tavamıza geniş geniş dağıtıyoruz ki sebzeler üst üste gelip sulanmasın. Çünkü sote yapıyoruz. Bu şekilde yayıp az bekledikten sonra tekrar çeviriyoruz. Bu yöntemle sebzelerimiz suyunu fazla bırakmadan, çok fazla yumuşamadan, diriliğini kaybetmeden çok güzel bir şekilde sotelenmiş oluyor. Evet, sebzelerimizi yeterince kızarttıktan sonra pişirdiğimiz köfteleri içine alıyoruz. Tekrar şöyle bir karıştırıyoruz. Ardından içerisine bolca soya sosu ilave ediyoruz. Ve tekrar şöyle bir harmanlıyoruz. Evet, soya sosunu da karıştırdıktan sonra artık çok fazla bekletmiyoruz ve ocağımızın altını kapatıp yemeğimizi servise alıyoruz. Biz yemeğimizin yanına yakışacağını düşündüğümüzden basmati pirinciyle pilav yaptık.
Pilavımızı servis tabağımıza aldık. Pilavı ve yanına bolca sebzelerle harmanlanmış köftelerimizi alıyoruz. Evet, yemeğimizin servisi hazır. Evet, hemen şöyle pilavımızdan başlayalım. Ve daha sonra tabii ki köftemiz. Bu arada köftenin yeterli pişip pişmediğini merak edenler için hemen şöyle içini açıyorum. Bakın köftemizin içi gayet güzel pişmiş durumda. Tabii bir de sebzelerimizin tadına bakalım. Sebzelerimiz gayet diri diri, sulu sulu, çok güzel. Bakın mantarlarımız bile çok fazla suyunu kaybedip küçülmedi. Efendim, Mutfak İşleri Müdürü'nden bugünlük de bu kadar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tariflerimizden haberdar olmak için Instagram, YouTube ve TikTok kanallarımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, afiyet olsun.